Manavgat'ta iki işçi hayatını kaybetti. Sosyal medya hesabından yangınla ilgili son durumu paylaşan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, son paylaşımında toplam doksan sekiz adet orman yangınının seksen sekizinin kontrol altına alındığını bildirdi. İki işçi hayatını kaybetti. Yangınla mücadele sürerken Manavgat'tan acı haber geldi. Manavgat'ta Gebece Mahallesi Beloluk mevkisinde söndürme çalışmaları sırasında orman yangınına müdahale eden Arazöz'de görevli dört yangın işçisi alevlerin arasında kaldı. Arazöz'ün yandığı bilgisi üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Bölgede yapılan araştırma sonucu iki işçinin cansız bedenine ulaşıldı, yaralı iki işçi Manavgat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bölgeye gidiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, orman yangınlarından etkilenen bölgelerde incelemelerde bulunacak. İşte il il yangınla mücadelede son durum. Adana. Adana'nın Kozan ilçesinde üç gün önce çıkan orman yangını kontrol altına alındı. Kızlarsekisi mevkisindeki ormanlık alanda, yirmi sekiz Temmuz'da saat on dokuz kırk beş civarında, ormanlık alanda henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Bölgeden duman yükseldiğini görenler, durumu itfaiye ve Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda arazöz ve söndürme ekibi sevk edildi. Alevlere üç gün boyunca havadan ve karadan müdahalede bulunan ekipler, yangını kontrol altına almayı başardı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. Üç gün önce Kozan ilçesinde orman yangını çıkmış, rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın nedeniyle bazı mahalleler tedbiren boşaltılmış, bazı evler de alevlerden etkilenmişti. Salmanlı mahallesindeki yangın bölgesinde mahsur kalan anne ile kızını bölgede bulunan İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, AFAD ekipleri kurtarmıştı. Adana Aladağ, Adana'nın Aladağ ilçesinde iki gün önce çıkan orman yangını, havadan ve karadan müdahaleyle kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Boztahta mahallesindeki ormanlık alanda yirmi Temmuz'da saat sıfır üç sıfır sıfır civarında çıkan yangını söndürmek için ekiplerin müdahalesi sürüyor. Ekipler, günün ilk ışıklarıyla alevlere söndürme helikopterleri ve uçakla müdahale ediyor. Yangın bölgesinde bazı evler tedbir amaçlı boşaltılmıştı. Osmaniye. Osmaniye'de üç gün önce çıkan orman yangını, havadan ve karadan müdahaleyle kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Merkeze bağlı Kazmaca Köyü Tülüce mevkisinde başlayan ve rüzgarın da etkisiyle Kadirli ilçesi Karatepe Köyü Kilimli mahallesine kadar yayılan orman yangınına müdahale sürüyor. Dün sabah saatlerinde yoğun duman nedeniyle helikopterle müdahale bir süre yapılamadı. Bölgeyi kaplayan dumanın etkisini yitirmesiyle havadan müdahaleye tekrar başlandı. Yangın, havadan ve karadan müdahaleyle kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Yangın güzergahında olan Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi'ndeki taşınabilir tarihi eserler, tedbir amacıyla başka bir müzeye nakledildi. İl Kültür ve Turizm Müdürü Burhan Torun, yangının müzeye doğru ilerleme tedbir amacıyla taşınabilir eserlerin korunaklı biçimde Osmaniye Müzesi'ne nakledildiğini söyledi. Kazmaca Köyü Tülüce mevkisindeki ormanlık alanda yirmi sekiz Temmuz'da yangın çıkmış. Rüzgarın da etkisiyle yangın Kadirli ilçesi Karatepe köyüne kadar yayılmıştı.
Yangın nedeniyle bölgedeki bazı evler tedbiren boşaltılmıştı. Antalya Antalya Manavgat'ın farklı noktalarında yirmi sekiz Temmuz'da öğle saatlerinde çıkan orman yangınlarının kontrol altına alınması için çalışma yürütülüyor. Orman yangını nedeniyle iki mahallenin sakinlerine dikkatli olmaları uyarısında bulunuldu. İlçede yirmi sekiz Temmuz'da öğle saatlerinde dört farklı noktada çıkan ve üç gündür geniş bir alana yayılan yangına havadan ve karadan müdahale devam ediyor. Rüzgarın etkisiyle zorlukla sürdürülen çalışmalarda ekipler yoğun şekilde mücadelesini sürdürüyor. Ormanlık alandaki yangın, ilçedeki Çardak ve Kaçarlar mahallelerindeki yerleşim alanlarını tehdit etmeye başladı. Bunun üzerine görevliler, mahalle sakinlerinin teyakkuzda olmaları ve evlerini boşaltmalarını istedi. Bazı vatandaşlar, eşyalarını ve hayvanlarını alarak bölgeden uzaklaşmaya başladı. Bazı bölge sakinleri ise gözyaşlarıyla yanan alanları izliyor. Ayrıca ekipler, söndürme çalışmalarında ağır taşıtların ve iş makinelerin yanan alanlara rahat şekilde müdahale edebilmesi için yol kenarlarına araç park edilmemesi yönünde de uyarılarda bulunuyor. Mersin Mersin'in Silifke ilçesinde iki gün önce çıkan orman yangınını kontrol altına almak için havadan ve karadan müdahale sürüyor. İlçede yirmi dokuz Temmuz'da sabah saatlerinde Bolsak mevkisinde başlayan, ardından Işıklı, Hırmanlı ve Yeşilovacık mahallelerine sıçrayan orman yangını, dün gece saatlerindeki şiddetli rüzgar nedeniyle etkisini yeniden artırdı. Hava sıcaklığının otuz dört dereceyi bulduğu ilçede alevler, Akdere mevkisindeki ormanlık alanda etkili oldu. Yangını kontrol altına alma çalışmaları, Orman İşletme Müdürlüğü ve yurt genelinden itfaiye ekipleriyle İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün toplumsal olaylara müdahale araçlarınca, TOMA, araçlarınca, TOMA sürdürülüyor. Havanın aydınlanmasıyla yeniden çalışmalara katılan söndürme helikopterleri de göletlerden taşıdığı suları aralıksız olarak yanan bölgelere atıyor. Silifke'de yirmi dokuz Temmuz'da orman yangını çıkmış, çok sayıda ev tedbiren boşaltılmıştı. Yangın, kuvvetli rüzgar nedeniyle çevredeki diğer mahallelere de yayılmıştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal medyadan yaptığı son açıklamasında Mersin'in Silifke ve Aydıncık ilçelerinde meydana gelen yangınlardan etkilenen yüz otuz iki kişinin taburcu edildiği bilgisini aktardı. Muğla Muğla'nın Marmaris ilçesindeki orman yangınını söndürme çalışmaları havanın kararmasıyla karadan devam ediliyor. Armutalan Mahallesi Şirinyer mevkisindeki ormanlık alanda dün çıkan yangın, rüzgarın da etkisiyle yayılarak İçmeler, Turunç, Osmaniye, Bayır, Çiftlik, Turgut, Hisarönü ile Orhaniye mahallelerinde etkili oldu. Yangına havadan dokuz helikopter, iki uçak, karadan ise çok sayıda arazöz, yangın söndürme işçisi, İstanbul, İzmir, Aydın, Denizli, Manisa ekipleriyle müdahale edildi. Bölgede ormanlık alana yakın noktalarda bulunan ev ve villalar ekipler tarafından tedbir amacıyla boşaltıldı. Bazı vatandaşlar hayvanlarını yangın bölgesinden uzaklaştırmaya çalıştı. Bölgede incelemelerde bulunan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bu akşam itibarıyla rüzgar lehimize. Böyle devam ederse ekiplerimizle yangını boğup, sabah da uçak, helikopter ve ilave ekiplerin gelmesiyle yangını kontrol altına alıp soğutacağımızı düşünüyoruz, dedi.
Bir kişi öldü, kırk dokuz kişi yaralandı. Öte yandan yangına ilişkin Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan AFAD açıklama yapıldı. Açıklamada Muğla il genelinde bir vatandaşın hayatını kaybettiği, kırk dokuz vatandaşın yaralandığı belirtildi. Yaralılardan otuz beşinin tedavisinin sürdüğü bildirildi. Muğla Fethiye Muğla'nın Fethiye ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alındı. Ölüdeniz Mahallesi Ocakköy mevkisindeki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın başladı. Başladı. Ekipler, rüzgarın etkisiyle geniş bir alana yayılan yangını kontrol altına aldı.